Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Optimal Trade Entry konusundan bahsetmek istiyorum. Yani bugünkü konumuz birkaç istek geldi. O yüzden Optimal Trade Entry'den bahsedeceğim. Ee, nasıl kullanılır, en efektif kullanma yöntemleri, nerelerde kullanmalıyız? Onlardan bahsedeceğim. Biraz hastayım. Sesim kötü gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Optimal Trade Entry'yi anlatırken parçalara bölmek istiyorum. Mesela Optimal Trade Entry'yi ararken şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, marketteki trend devam ederken kullanmak ve marketin trend dönüşlerinde kullanmak olarak anlatacağım. Mesela e, Bitcoin'in günlük grafiği veya her zaman diliminde bakabiliriz. E, hiç önemli değil. Günlük grafikten başlayacağım. Küçük zaman dilimlerine doğru ineceğim. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle Optimal Trade Entry'yi belirlemek için şurada gördüğünüz Fibonacci düzeltmesi, Fib düzeltmesi yazan şeyi kullanıyoruz. Buna tıklıyoruz. Şöyle çekiyor. Benim ayarlarım bu şekilde şu anda. Böyle. Buna tıkladıktan sonra sizde muhtemelen e, bu şekilde olmayacak. Şurada ayarlar sekmesine geliyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda sıfır, bir, sıfır beş. Bunu yedi yüz beş ve yetmiş dokuz alıyorum ben. Ama altı yüz on sekiz de ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Benim ayarlarım bu şekilde. Yani sırf orta noktayı da görmek için bunu kırmızı yapıyorum. Onu siz kendinize göre yapabilirsiniz. Buradan ayarlıyorsunuz. Mesela yedi yüz beş muhtemelen olmayacak sizde. Buradan kullanmadığınız herhangi bir tanesini açarsınız. Bunu sıfır nokta yedi yüz beş yaparsınız. Bu şekilde de değiştirebilirsiniz. Ben de olduğu için kullanmayacağım. Şunu da kapatayım. Neredeydi? Evet. Bu şekilde. Fib düzeltmesi dediğim gibi burada. Ayarını bilmeyen arkadaşlar birkaç tane soru gelmiş. O yüzden bunu da nasıl ayarlayacağınızı göstermek istedim. Şimdi başlayalım. Fibonacci düzeltmesi, yani Optimal Trade Entry'yi belirlerken kullandığımız şey nedir? Öncelikle Optimal Trade Entry pozisyon alırken bize yardımcı bir eleman olarak, e, kullanmamız gereken bir şey. Yani sadece Optimal Trade Entry ile işleme girmiyoruz. Ama mesela market yapısını inceliyoruz. Bir high, low, higher high, higher low, higher high, higher high ve burada şuranın kırılımıyla Marketin yapısının bozulduğunu anlıyoruz. Buranın aşağısında kapatmasıyla. Optimal Trade Entry'yi trend dönüşlerinde bu şekilde kullanıyoruz. Hemen açıyoruz Fibonacci düzeltmesini. En tepeden şuradan dibe bir Fibonacci çekiyoruz. Şöyle. Bakın, Optimal Trade Entry şu bölgelerdir. Yani aslında altı yüz on sekiz ve yedi yüz seksen altı arasıdır. Ama ben o ikisinin de ortası olan sıfır yedi yüz beş kullanıyorum. Optimal Trade Entry noktasına geldiğimizde buralardan da bir order block, e, işte imbalance ne bulursak destekleyici bir eylem olarak kullanabiliriz. Mesela Optimal Trade Entry'yi başka nerede kullanabiliriz? Optimal Trade Entry nedir? Trend dönüşlerinde aşağıdan dönüşlerde nasıl kullanabiliriz? Ee, mesela dört saatlik grafikte inceleyelim. Varsa buralarda bir yer. Mesela şurada düşen bir yapı var. Eğer trend dönüşü değilse, yani market şu anda düşüş trendinde ve hala düşüş trendine devam ediyor. Dönüş emaremiz yok. Bakın high, low, lower high. Daha düşük tepe, lower low yaptı. Peki bu düzeltmeyi high, low'dan sonra bu lower high'ı nereye veriyor? İşte onu belirlemek için tekrardan optimal trade entry kullanabiliyoruz. Tekrar Fibonacci'yi çekin. High'dan yani tepeden dibe bir Fibonacci çekin. Dip. Bakın. Bir high, low ve düşüşün düzeltmesi tekrardan optimal trade entry. Tekrardan bir altında high, low çekelim. Yine optimal trade entry. Yani market trend halindeyken, yani düşüş veya yükseliş trendi fark etmez. Düzeltmesini verdiği yeri belirlerken de optimal trade entry kullanabiliyoruz. Şuradan da örnekler bakalım. Muhtemelen buralarda da e, aynı örneklerden bulabiliriz. Gözümüze çarpan varsa siz de e, videoyu duydurup, durdurup pardon bakabilirsiniz. Optimal Trade Entry'nin kullanımı için. E, bir de Optimal Trade Entry konusunda şöyle bir şey var. E, Optimal Trade Entry'nin atıyorum e, şu bölge için.
Diyelim ki şurada high ve low oluştu. Tekrardan düzeltme bekliyoruz. Aslında düzeltmeyi beklerken şurada oluşan şu bölge benim ilk gözüme çarpan. Bu bölge önemli bir bölge. Burada bir order block da görüyorum. Mesela bu order block'la şuradan tepeden dibe çektiğiniz Fibonacci buraya denk geldiğinde ekstra bir bizim için emare olduğu için bu şekilde kullanıyorum. Mesela burası için. Yani şu bölgeleri benim için güzel geliyor. Aynı zamanda da Optimal Trade Entry buralar olduğu için yani şuralara bir giriş, short işlem için giriş yeri, stopu da uygun bir yere atma fırsatı verir bize. Optimal Trade Entry'nin kullanımı benim için bu şekilde. Yani trend halindeyken düzeltmeleri veya trend dönüşlerinde nerelere son düzeltmesini verip shortlayacak veya longlayacak yer aramak için bize bir yol gösteriyor. Mesela burada var mı böyle bir durum? Burada e, şöyle bu konsepte geleceğim. Bunu şu an anlatmayayım. Da, videoların devamında zaten birçok e, video çekeceğim bunlarla ilgili. Çoğunluğunu anlatacağım. Mesela bunlara çalışırken şöyle bir şey yapabilirsiniz. Büyük zaman diliminde değil de küçük zaman diliminde on beş dakikalık, beş dakikalık zaman dilimlerini alırsınız. Backtest yapmak için, yani mesela Optimal Trade Entry hakkında backtest yapacağım derseniz şuradan çubukları tekrar oynatma ve geriye sarma var. Buna tıkladığınızda istediğiniz bir yerden kesebiliyorsunuz. Pardon. Buradan kesersiniz beş dakika. Yani beş dakikalıkta muhtemelen kesemezsiniz, on beş dakikalıkta. Ben Pro kullandığım için kesebiliyorum ama ya günlükte kesersiniz, önemli değil. Günlükte geriye alıp backtestleri bu şekilde yaparsanız mesela şöyle şuradan ilerletebilirsiniz. Tek tek ilerletebiliyorsunuz vesaire. Mesela işleme girmek için backtest videosu da çekeceğim. Nasıl backtest yapılacağına dair ama önden bir göstermek istedim. Arkadaşlar çok soruyorlar. Bununla ilgili çok soru geldi. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi kapatayım. Evet, Optimal Trade Entry için örnek bulalım şimdi. Optimal Trade Entry nasıl kullanılır? Evet. Zaman dilimini büyütelim.
Bakın. Mesela burada bir işlem yakalayacak olsanız, yani bu bölge biraz karmaşık bir bölge olmuş ama başka bir yerde, yani buradan da kullanabilirsiniz ama yani bu trade etmek için şurası likiditesi alınmamış bir bölge olduğu için çok uygun değil. O yüzden göstermeyeceğim oradaki örneği. Likidite konseptine de daha sonra geleceğim ama şimdilik size birkaç örnek göstermek istiyorum güzel bir bölgede. Evet. Mesela şu bölge için bakalım. Burası bu arada farklı bir bölge. Az önce baktığımız bölge değil. Siz buradaki trendin düşüş yönlü olduğunu biliyorsunuz. Yani sizin artık biasınız düşüş yönlü. Şuradan high, low ve tekrardan bunları gördüğünüzde artık shortlamak istiyorsunuz. Short için giriş yeri arayacaksınız kendinize. Bak, bakıyorsunuz. Şurada çok oyalandığı bir bölge var. Order block var. Güzel bir order block. Şuradan da anlaşılacak şu fitilden. Bunun da ayrı bir konusu var. Bunu da anlatacağım. Şuranın güzel bir bölge olduğunu anlıyorsunuz. Akabinde buradan, yani şu tepeden dibe çekiyorsunuz Fibonacci'nizi. Bakın. Şuradan buraya çektiğiniz Fibonacci tam Optimal Trade Entry yetmiş dokuzun az üstüne. Zaten stopunuzu da bunun üzerine koyacaktınız. Buraya denk geliyor. Aynı zamanda burada güzel bir order block var. Aynı zamanda siz zaten düşüş trendinde olduğunuzu varsayıyorsunuz. Yani öyle düşünüyorsunuz. Sizin görüşünüz market için yönünüz düşüş trendinde olduğu için bunların hepsi sizin için güvenli bir giriş yeri oluyor. Mesela bu bölgede hala düşüş trendinde. Henüz bir market kırılımı yok. Buradan şuraya, fitilin ucuna Fibonacci çektiğinizde tekrardan Optimal Trade Entry'den giriş için kendinize yer arayabilirsiniz. Ee, bu tarz kullanımları var. E, Optimal Trade Entry konusunda anlatacağım şeyler şimdilik bunlar. Anlamadığınız kısımları da sorabilirsiniz. Bir sonraki konu için de tekrardan yine e, yorumlardaki en çok istenenlere göre çekim yapacağız. Şimdilik bu kadar. Kolay gelsin. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.